Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bu videonun konusu normalde Kale Seramik'te son durum değerlendirmesini yapacağız. Ama ona geçmeden önce Borsa İstanbul 100 endeksine geçen hisseler var. Bunların isimlerini tek tek sizlerle paylaşacağım. Bir de arkadaşlar Simit Sarayı dediğimiz DMR Unlu Mamuller halka arz sonuçları açıklandı. Bunları bu videoda arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var diyeyim sizlere. Şimdi BİST 100 endeksine geçen hisseler arkadaşlar yüksek hacimli, son dönemlerde yüksek hacimli işlendikleri için sürekli el değiştirdikleri, sürekli yükselişe geçtikleri, sürekli artık gözde hisseler haline geldikleri için Akfen Enerji, Bien Yapı arkadaşlar, Europower Enerji, İmaş Makina, Kayseri Şeker, Mia Teknoloji, Yeo Teknoloji Enerji arkadaşlar, bu hisseler, saydığım hisseler bundan sonraki süreçte bunların artık KAP platformunda arkadaşlar bunlarla ilgili bilgiler verildi. Kamu aydınlatma platformunda bu hisseler bundan sonra BİST 100 endeksine geçiş yapacaklar. Tabii ki BİST 100 endeksinde çıkış yapacak hisseler de var. Onları başka bir videoda anlatırım. Şimdi bu video hisselere baktığımız zaman benim böyle çok yani beğendiğim hisseler arkadaşlar Europower Enerji gelecek adına yani yatırım anlamda çok değerli buluyorum. Kayseri Şeker de hakeza öyle çok kıymetli bir hisse. Akfen Enerji arkadaşlar biliyorsunuz zaten, hiç anlatmaya gerek yok. İmaş Makine arkadaşlar değer yatırımı değildir benim gözümde. Bir fırsat yatırımıdır. Yani şu anda dip noktalarda bir yerde. Onun zaten videosunu ben paylaştım. İzlemenizde yarar var. İmaş Makine ile ilgili. Diğer hisselerin de arkadaşlar değerlendirmesi sonraki videolarda yapacağım. Ama BİST 100 endeksine geçen hisseler arkadaşlar her zaman daha çok yüksek hacimli olmasını sağlar. Değer yatırımı anlamında da her zaman katkı sunar hisseye. Bu önemlidir bizim için. Bu hisselere yani yeri zamanı geldikçe sürekli hisselerle ilgili verileri zaten paylaşıyorum. Takipte kalmanızda yarar var. Şimdi Simit Sarayı'na gelince yani DMR Unlu Mamuller arkadaşlar. Bunun halka arz sonuçları da açıklandı. Bu hisseye de talep baya fazla oldu yani. 2 milyon 973 bin katılım gerçekleşti. Yani 3 milyona yakın arkadaşlar bu hisseye talep geldi. Katılım oldu. Doğal olarak fazla katılım olduğu zaman halka arz hisselerinde hisse sayısı da, verilen hisse sayısı da düşüyor. Beklentimiz biraz fazlaydı ama arkadaşlar 14 lot verildi. Sizlere kaç lot verilmiş yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu da kaç paraya tekabül ediyor? 143 TL'lik arkadaşlar bir yatırıma tekabül ediyor. Tarkim'le ilgili arkadaşlar sorular sormuşsunuz, işte Tarkim'i satalım mı falan. 2 lot zaten verilmişti ve tavan serisini çok güzel yakaladı. Güzel de para kazandırdı. Yani isteyen satabilir arkadaşlar. İsteyen de bıraksın. Ben şahsen kendi adıma söyleyeyim. Hani yatırım olarak da görmüyorum Tarkim'i. Ama iki hisse olduğu için sadece iki tane lot verilmişti bize. Onlar da satmayacağım, öyle kalsın yani. Karda olmamıza rağmen satmayacağız.
Şimdi Simit Sarayı DMR Unlu Mamullere geldiğimizde 21 ve 22 Eylül'de bunun halka arzı gerçekleşti. Yani talep toplandı. Fiyatı 10 lira 24 kuruştu. Toplam lot sayısı da 75 milyon lottu arkadaşlar. 75 milyon lotun tamamı dağıtıldı. Yani hiçbir şey kalmadı. Boşlukta herhangi bir şey hisse sayısı açıkta kalmadı. Onu söyleyeyim. Kişi başı 14 lot verildi. Peki bireysel katılımcı oranı neydi? %54'tü arkadaşlar bu hissede. Bu hissenin aslında diğer hisselerden farkı olarak yurt dışı yatırımcıların da bu hissede var olması, bu da hisseye katkı sunacaktır. Tavan serisinin yakalanmasına da katkı sunacaktır. O yüzden önemli. Yoksa ben Simit Sarayı'nı böyle uzun vadeli değer yatırımı olarak görmüyorum. Kendi adıma konuşayım. Normalde halka arzına katıldık, güzel kar ettik mi satıp çıkacağız yani. Benim fikrim o yönde yani. Şimdi hissede 40,5 milyon lotu arkadaşlar, 75 milyon lotun 40,5 milyon lotu kime verilmiş? Bireysel yatırımcıya verilmiş. %29'u yurt içi kurumsal yatırımcılara verildi. <clears throat> 21 milyon 750 bin lot arkadaşlar yurt içi kurumsal yatırımcıya verildi. Yurt dışı kurumsal yatırımcı oranı bu hissede %15. Bu da kıymetlidir bizim için. Yani tavan serisinin yani ileriye doğru gitmesine katkı sunacaktır. 11 milyon 250 bin lotu arkadaşlar yurt dışı bireysel katılımcı var bu hissede. %2 de arkadaşlar 1,5 milyon lot da kendi şirket çalışanlarına dağıtımını gerçekleştirmiş diyeyim sizlere. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına, Kale Seramiğe. Kale Seramik bizim değer yatırımı olarak gördüğümüz, uzun vadeli olarak elimizde tutmayı düşündüğümüz, maliyetini sıfırlayıp ve uzun vadede arkadaşlar bu hissenin düşüşlerinde de yani düşüş bekliyorduk. Hisse tabii ki çok güzel para kazandırdı. Zirve yaptı. Zirveden geri döndü. 100 liralarda arkadaşlar 90 liralarda yataya geçti. Ve şu anda gün içerisinde de alım ve satım durumu ile ilgili Matrix'e baktım. Onları sizlerle paylaşırım. 20 ve 21 Temmuz'da, yani 2 ay önce bu hissenin halka arzı gerçekleşmişti. Kale Seramik'in ilk işlem olarak 27 Temmuz'da arkadaşlar bu hissemiz borsada işlem görmeye başlamıştı. Halka arz fiyatı 25 TL idi. Zirve olarak arkadaşlar bu hissemiz 140 TL'yi gördü. Sonra bir geri çekilme yaşandı. Tabii ki ilk tavan bozduktan sonra hisseye yüklü giriş yapanlar oldu. 130 liradan, 135 liradan, 140 liradan giriş yapıp şu anda beklemede olan insanlar var. Hisse de arkadaşlar yüksek hacimli, gün içerisinde sürekli el değiştiriyor. Bireysel yatırımcı biraz arkadaşlar geri çekilmeler oldu. Bireysel yatırımcının oranı biraz bu hissede düştü. Ama şu anda hala bireysel yatırımcı var, onu söyleyeyim.
Hissenin güncel fiyatı, şu andaki fiyatı 105 TL. Yani bazı günlere bir bakıyorsunuz, bir haftalık, 10 günlük, 15 günlük, bir aylık verilerine sürekli %2, 3, 5 yükseliyor, bir düşüyor tekrar. Yani ortalamaya baktığınız zaman 100 TL'den arkadaşlar yatay seyirde pozitif yönde şu anda devam ediyor. Bugün de zaten tavan yaptı. Gün içerisinde değişiklikler olmasa tavan serisini devam ettirip tavanla kapatır. Şu anda borsada endeks de pozitif yönde olduğu için doğal olarak arkadaşlar hissede de şu anda pozitif olarak yukarı yönlü hareketliliği var. Uzun vadede tabii ki hissenin yönü yukarıdır. Ama kısa ve orta vadede al satışlar, sürekli el değiştirmeler bu hissede olacaktır. Bu da normaldir zaten. Ama hissede şu anda günlük arkadaşlar trader yapan insanlara çok güzel, mükemmel para kazandıracak düzeyde. Çünkü sürekli yükselişler, iniş ve çıkışlar hissede sürekli olmaktadır. Ama biz küçük yatırımcı olduğumuz için biz traderlık falan yapmıyoruz. Yani günlük al satlar, böyle yüklü paramız da yok açıkçası. Biz uzun vadeli hisseleri elimizde tutmaya çalışıyoruz. Düşük maliyetle, hatta sıfır maliyetle hisse toplamaya çalışıyoruz. O yüzden bu halka arz hisselerinde değer bulduğumuz hisseleri arkadaşlar uzun vadeye bırakıyoruz. Yani o konuda sıkıntı yok. Şu andaki bireysel oran ilk halka arz olduğunda %79. Bunu her zaman paylaşıyorum bütün videolarımda. Şu andaki bireysel oranı ise %30 geçen hafta %30.5'ti arkadaşlar. Şu anda %28.72'ye düşmüş. Yani bireysel yatırımcı da şu anda var içinde. Hatta beni takip edenler şu anda hisseyi satmamışlardır. Yani sıfır maliyetle hisse elinde tutmaya devam ediyorlar. Ama şu anda hissede beklenti olduğu için yani 90 liradan, 100 liradan, 120 liradan, 130 liradan maliyetlenmiş insanlar var ve büyük karlar bekliyorlar bu hissede. Bu hisse arkadaşlar uzun vadede bize para kazandıracaktır. Bu konuda içiniz rahat olsun. Günlük takas durumuna baktığımız zaman şu anda gün içerisindeki takas durumu alış daha ağırlıkta görünüyor. 3.8 milyon lotluk arkadaşlar günlük alım görünüyor. Yani hissede şu anda pozitif tavan serisinin gün içerisindeki nasıl söyleyeyim sizlere, eğer değişiklikler olmasa zaten akşama tavan kapatacaktır. 3.8 milyonluk bir hissede alış var. 1.9 yani 1 milyon 900 bin arkadaşlar lotta satış görünüyor. Yani sürekli el değiştiriyor. Özellikle kurumsal firmalar arasında arkadaşlar hissede sürekli el değiştirmeler olduğuna şahit olabilirsiniz. Peki bundan sonraki süreçte Kale Seramik'te ne yapmamız gerekiyor? Yani ilk defa yeni girmiş olanlar tabii ki ufak ufak alım yapabilirler. Hiç halka arzına katılmamış, ilk defa hisseyi görmüş yani ve borsada işte değer yatırımı yapmak isteyenler arkadaşlar. Tabii ki hisse şu anda yatay seyirde. Yani ufaktan alım yaparsın, bir düşerse bir daha yaparsın, düştükçe alırsın. Yükseldikçe de zaten uzun vadeli yatırımcıysan hiç uğraşmazsın, beklersin. Yani ben şu anda bu hissede ne durumdayım? 25 TL'lik maliyetimle arkadaşlar, sıfır maliyetimle hissede bekliyorum açıkçası. Çünkü Borsa İstanbul endeksinde yani çok muazzam bir şekilde yükseliş şu anda söz konusu. Özellikle politika faizinin yükselmesinden kaynaklı arkadaşlar. Bu da borsaya pozitif olarak yankılandı ve borsada şu anda muazzam bir yükseliş söz konusu. Ama arkadaşlar hep sürekli yükseliş devam etmeyecektir. Bunun düşüşü de olacaktır. Bu düşüşe şu anda ben hazırlıklıyım, kendi adıma konuşayım. Yani borsada güzel bir düzeltme olunca, hisselerde güzel bir düzeltme olunca, alım noktaları geldiği zaman bu hisselerde, bu ve buna benzer hisselerde alım noktaları bize işte al tavsiyesi doğuran hisselerde alımlar yapacağız. Şu anda Kale Seramik'te ilk defa girmiş olanlar böyle ufaktan ufaktan alım yapabilirler. O konuda sıkıntı yok. Ama maliyeti yüksek olanlar kesinlikle üstüne ekleme yapmasın, maliyet düşürmeye çalışmasın. 130 liradan maliyetlenmiş, 120 liradan maliyetlenmiş insanlar şu anda zarar yazıyor zaten. Üstüne de ekleme yapmasınlar, beklemede kalsınlar. Geri çekilmeler elbette olacaktır. Bir hisse nasıl yükseldiyse düşebilir de. Yani bunu Türkiye'de her zaman görürüz. Yani Türkiye borsasında arkadaşlar her an her şey beklenebilir, onu söyleyeyim. Yerel seçimler Mart ayında olacak. Yerel seçimleri etkisi çok fazla olacaktır. Ki kışa doğru borsada arkadaşlar düzeltmeler oluyor. Her sene de oluyor. Bu sadece bu sene değil. Ondan sonra yaza doğru böyle borsada yükselişler başlar bizim Türkiye'de. Genel olarak söylüyorum. Yani borsa endeksinde arkadaşlar biraz endekse de bakmanızda yarar var. Endeks arkadaşlar şu anda çok zirvede, yeni gireceğiniz hisselere dikkat edin. İmaş Makina gibi, Cante gibi arkadaşlar, Çan Termik gibi böyle dip noktalara yakın hisselerde tabii ki alımlar yapabilirsiniz. Ama yüksek maliyetli olduğunuz hisselerde şimdilik beklemenizde yarar var. Onu söyleyeyim sizlere. Değerli dostlar, sizin değişik görüş ve önerileriniz varsa, fikirleriniz varsa, hisseler hakkında işte bilgi edinmek istiyorum dediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz yorumlara. Bana katkıda sunabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar biraz böyle neye yöneleceğim? Tabii ki halka arzlarla ilgili görüşlerimizi açıklamaya devam edeceğiz. Ama sadece halka arzlarla yetinmeyeceğiz. İşte uzun vadeli hangi hisseleri toplamalıyız? Temettü, işte verimi yüksek hisseler hangileri? Son 10 yılda, son 5 yılda sürekli temettü veren ve temettü oranını sürekli artıran hisseler hangileri? Bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştiren hisseler hangileri? İşte bu temettü, bedelli, bedelsiz sermaye artırımı yapan hisseler, bazı şirketler kendi hisselerini kendisi satın alır arkadaşlar. Ya da halka arz olmuş normalde borsada işlem gören bazı hisselerde arkadaşlar ne oluyor? İşte tekrar bir yeni halka arzlar yine gerçekleştiriyor bu tür şirketler bazıları. Yani hisse sayısını arttırmak, borsada daha fazla yüksek hacimle, daha fazla oranda arkadaşlar halka açıklık oranını artırarak borsada işlem yapmaya çalışan şirketler de var. İşte bunlar hangileri, bunlarla ilgili detaylı veriler, videolar paylaşmaya devam edeceğim.
Sizler katkı sundukça arkadaşlar ben de sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Şeyle ilgili bu İmaş makinanın ben şeyini paylaştım, videosunu paylaştım. Vatandaşı birisi demiş ki işte sen 65 liradan 70 liradan maliyetlenmişsin, hisseyi pazarlıyorsun. Emin olun ki bütün samimiyetimle söylüyorum. Daha önce İmaş makine hiç bulaşmadım, hiç almadım. Şimdi yeni yeni alım yapmaya başladım. Dip noktalarda olduğu için hisse toplamaya çalışıyorum. Zaten orada da söyledim. İmaş makine arkadaşlar değer yatırımı değildir. Gelecek adına böyle değer yatırımı değildir. Fırsat yatırımıdır. Dip noktalarda olan işte ne olursa olsun normalde işte ucuz olan, Warren Buffett diyor ya işte çorap da olsa ucuz olurken fiyatı düşerken alacaksınız diyor ya. İşte ben de ondan, o şeylerden etkilenerek fiyatı düşen hisseleri toplamaya çalışırım. Cemaş vardı arkadaşlar. Cemaş döküm. Bununla ilgili 1 lira 2 lirayken ben söyledim. Kimse işte herkes dalga geçti. Bu hisse alınır mı? Bu çok dandik hisse dediler. Hisse şu anda 5 lira. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Yani 1 liradan 5 liraya çıkan bir hisse ile 100 liradan 500 liraya çıkan hisse aynı oranda para kazandırıyor. Yani hissenin kat kat artışına bakacaksınız. O yüzden borsada işte hep büyük fiyatlı hisseler bu çok yükseldi, daha çok yükselecek gözüyle değil de işte gidip de örnek veriyorum 50 liralık hisseyi alıp 100 liraya çıktığında sanki daha çok para kazanıyorsunuz. Böyle bir mantık olamaz. 50 liradan aldığınız hisse 100 liraya çıktıysa, 1 liradan aldığınız hisse 5 lira çıktıysa o 1 liralık 5 liraya yükselen hisse size daha çok para kazandırıyor. Çünkü 5 katına çıkıyor, bir diğeri 2 katına çıkıyor. O yüzden arkadaşlar yani biraz da böyle şeyi de hesaba, matematiği de işin içine katmak lazım. Tabii ki enflasyon üzerinde bize para kazandıracak hisseler lazım. Ben bunları bulmaya, bunlarla ilgili değerlendirmeler yapmaya çalışıyorum ve samimi olmaya, ne yaptıysam sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.